E, merhaba arkadaşlar. Bugün size e, Textbox'a sadece sayı girmeyi anlatacağım. Öncelikle Textbox'ımızı ekliyoruz. İşte böyle. Ondan sonra keyframe'e gelip keypress'e tıklıyoruz ve kodumuzu yazmaya başlıyoruz. Switch iki tırnak. Bunu siliyoruz buradan. E nokta keychar yazıp aşağı iniyoruz. Ona bir daha iniyoruz işte. Case bir. Şöyle kopyala yapıştır yapalım kolay olması için. Hı, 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 hı. Ekledikten sonra break komutunu veriyoruz. Nokta virgülle kapatıyoruz. Default e nokta handled eşittir true. Çalıştırıyoruz. Harf gördüğünüz gibi girmiyor ama rakamları girebiliyor. Kodumuz bu kadardı. Haftaya görüşmek üzere.